Bu derste çevre ölçme problemlerine bakacağız. Ee, bir kere çevre ölçme problemlerinde ilk dikkat etmemiz gereken problemin içinde verilen şeklin özelliklerini bilmek. Yani eğer bize kare, dikdörtgen gibi belli özelliklere sahip şekillerin çevreleri hesaplanması isteniyorsa burada kareyi, dikdörtgeni zaten geçen derslerde görmüştük onun özellikleri. Neydi onun özellikleri? Bir tekrar edelim. Karede dört kenarı birbirine eşitti. Doğal olarak bir kenarının bize verilmesi tüm çevrenin bulunması için bizim için yeterli. Aynı şekilde dikdörtgenin de karşılıklı kenarları birbirine eşitti. Burada da hem uzun kenarın hem de kısa kenarın bize verilmesi çevreyi bulmamız için yeterli bir durumdu. Şimdi problemlerimize geçelim. İlk problemimiz uzun kenarı on iki metre, kısa kenarı sekiz metre olan dikdörtgen şeklinde bir tarlanın çevresi kaç santimetredir demiş. Şimdi uzun dikdörtgen şeklindeymiş tarlamız. Şöyle çizecek olursak uzun kenarı on iki metre, kısa kenarı ise sekiz metreymiş. Çevre neydi? Çevre tüm kenarların toplamıydı. Ee, burada tabi karşılıklı kenarlarımız da birbirine eşit olacağı için verilmeyen kenarları da bu şekilde biliyoruz. Neden? Dikdörtgen olduğu için. Çünkü dikdörtgenin özelliği bu. Şimdi bunları topladığımızda kırk metre yapıyor. Ama cevabı kırk metre dersek yanlış çıkar. Çünkü bizden cevabı santimetre cinsinden istemiş. kırk metreyi santimetreye çevireceğiz. Burada basamaklarımız vardı hatırlarsanız. Metre burada iki basamak aşağısında santimetre vardı. Yani e, biz ne yapacağız? Metreden santimetre aşağı doğru indiğimiz için her basamakta on ile çarpacağımız için iki tane de basamak ineceğimiz için on çarpı on ile çarptığımızda yüz ile çarpacağımızı buluyoruz. Zaten e, bizim kuralımızda bir metre yüz santimetre kuralımızda vardı. Burada kırk metre ile yüzü çarptığımızda dört bin santimetre olduğunu buluyoruz. İkinci sorumuzda kısa kenarı elli metre, uzun kenarı seksen metre olan gene dikdörtgen şeklindeki bir tarlanın çevresi demiş. Gene dikdörtgenimizi çizdiğimizde uzun kenar seksen metre, kısa kenar elli metre. Doğal olarak bunların karşıları da karşılıklı kenarları da birbirine eşit. Bunları topladığımızda ne yapıyor? iki yüz altmış metre yapıyor. Tabi bizden sonuç olarak ne istenmiş? Buna da dikkatlice bakıyoruz. Metre cinsinden istenmiş. Bu yüzden iki yüz altmış metreyi dönüştürmeden bırakıyorum. Cevabımız iki yüz altmış metre oluyor.
Bir kenarı yirmi metre olan karenin çevresi kaç santimetredir demiş bu sefer de. Bu sefer de bir karemiz var. Karenin özelliği de tüm kenarların birbirine eşit olmasıydı. Yani bir tanesi yirmi santimetre ise tüm kenarları yirmi santimetre. Biz bunları ya toplayacağız ya da kısa yoldan yirmi ile dördü çarparak sonuca ulaşacağız. Tabii ben buraya santimetre yazmışım ama bir kenarımız yirmi metreymiş. seksen metre oluyor. Ama bize santimetre cinsinden istiyor. Az önce gösterdiğimiz gibi metreden santimetre arasında iki basamak vardı ve aşağı iniyorduk. Her aşağı indiğimizde de on ile çarpıyorduk. iki basamak ineceğimiz için iki tane onu birbiriyle çarpıp ardından e, metre ile çarpacağız. yüz sekseni yani yüz ile çarpacağız. Hatırlarsanız kısa yoldan çarpmada sıfırları yok sayıyorduk. bir ile sekizi çarpıyorduk ve e, yok saydığımız sıfırları çıkan sonucun sonuna ekliyorduk. sekiz bin santimetreymiş bu karenin de çevresi. Dördüncü sorumuz, bir kenarı otuz metre olan kare şeklindeki bahçenin çevresine dört sıra tel çekiliyor. Buna göre kaç metre tel gereklidir demiş. Gene karemiz var. Bir kenarı otuz metreymiş. Doğal olarak bütün kenarları da otuz metre olacak. otuzu dört ile çarptığımızda çevresini bulmuş oluyoruz. yüz yirmi metre. Neden çevreyi buluyoruz? Çünkü tel çekecek. Yani e, şuradan buradan başladığını varsayarsak buradan böyle gidecek. Şöyle tekrardan böylece bir tel çekmiş oluyor. Tabi bundan dört defa yapacakmış. Yani bu doğal olarak bir tel çektiğinde bizim çevremizi oluşturuyorsa dört defa yapacaksa bizim çevremizde bunu dördü çarpmamız gerekiyor. Çarptığımızda da dört yüz seksen metre tel gerekiyor. Bu kare olan bahçenin dört sıra tel çekilebilmesi için. Beşinci sorumuzda bir kenar uzunluğu yirmi metre olan eşkenar üçgenin çevresi kaç milimetredir demiş. Bu sefer de
Bir daha çek. Saçlı.
eşkenar üçgenin çevresi sorulmuş. Eşkenar üçgeninde hatırlarsanız özelliği üç kenarında birbirine eşit olmasıydı. Bir kenarı yirmi metre ise üç kenarı da yirmi metre olacak. Ya bunları toplayacağız ya da kısa yol olan çevreye ulaşmak için yirmi ile üçü çarpacağız. Çünkü üçü de aynı. Çarptığımızda altmış metre üçgenimizin çevresi. Bize ise milimetre cinsinden istenmiş. Yani metreyi milimetreye çevireceğiz. Metre ile milimetre arasında basamağımıza baktığımızda üç basamak var. Yani metre şuradaysa burada desimetre, burada santimetre ve burada da milimetre var. üç basamak aşağı iniyoruz. Yani üç tane onu ilk önce birbiriyle çarpıyoruz. bin çıkıyor. Sonra da bu bini kaç metre ise on ile çarpıp böylece milimetreye çevirmiş oluyoruz. Bu da altmış bin milimetre yapıyor bu üçgenimizin de çevre uzunluğu. Çevre uzunluğu altmış altı santimetre olan eşkenar üçgenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir demiş. Şimdi bu sefer de şöyle bir durum vermiş. Çevresinin altmış altı santimetre olduğu söylenmiş. Ve bunlar eşkenar üçgenler. Yani ben buraya diyelim ki bir sembol versem, yani yıldız bilmediğim için yıldız desem, doğal olarak üç tane yıldızın toplamı, şöyle yapalım daha anlaşılır olsun. Matematiksel olarak gösterdiğimizde altmış altıya eşit oluyor. Yani üç tane yıldızın toplamı altmış altı ya da üç tane üç ile yıldızı çarptığımızda gene altmış altı yapıyormuşuz. Buradaki yıldız sayıyı belirtiyor aslında. Şimdi bu sayının kaç olduğunu bulmam için benim şöyle düşünmem lazım. üçü ne ile çarparsam altmış altı olur. Ya da e, hatırlarsanız verilmeyen çarpma işlemlerinde ne yapıyorduk? Eğer çarpanlardan bir tanesi verilmediyse çarpımı diğer çarpana böldüğümüzde diğer verilmeyen çarpana ulaşıyorduk. altmış altıyı da üçe böldüğümüzde yirmi iki çıkıyor. Yani bizim bir kenarımızın uzunluğu yirmi ikiymiş. Zaten bunları yirmi iki ile üçü çarptığımızda tekrardan altmış altıyı oluşturabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çevre hesaplamasında illa kenar verilecek diye bir şey yok. Çevre uzunluğu verilip kenarda bizden istenebilir. Burada da çevresi iki yüz kırk dört santimetre olan karenin bir kenarının uzunluğu kaç milimetredir demiş. Bu sefer bir kare var. Ee, kare gibi olmadı ama kare gibi düşünün. Bunun kenarları birbirine eşit. Gene e, çevresi verilmiş ve bizden e, kenarlarının uzunluğu isteniyor. Gene ben bunlara kenarların uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bilmediğim için yıldız gibi bir sembol veriyorum aslında. Ve dört tane yıldızın çarpımı da iki yüz kırk dört santimetre imiş. Şimdi e, gördüğünüz gibi çarpma işleminde bir verilmeyen var. Verilmeyeni bulmak için ne yapıyorduk? Çarpımı e, diğer çarpana bölüyorduk. Yani iki yüz kırk dördü dörde böleceğiz. iki yüz kırk dördü dörde böldüğümüzde altmış altı, pardon, altmış bir çıkıyor. altı kere dört, altmış bir çıkıyor. Demek ki bir kenarımız altmış bir santimetreymiş ama bizden milimetre cinsinden isteniyor. Şeye baktığımızda milimetre ile santimetre arasında basamak, uzunluk basamağımıza baktığımızda bir basamak var ve aşağı iniyor. Doğal olarak on ile çarpacağız. altmış biri de on ile çarptığımızda altı yüz on milimetre yapıyor bir bu karemizin bir kenarı. Kısa kenarı beş santimetre, çevresi kırk santimetre olan dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir demiş. Yine bir dikdörtgenimiz var. Kısa kenarı verilmiş beş santimetre. Uzun kenarı verilmemiş, bilmiyoruz. Gene bir sembol kullandım ben burada, yıldız sembolünü. Doğal olarak bunun karşısı da beş santimetre, kısa karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Ve çevresi de kırk santimetre olarak verilmiş. Şimdi bunların toplamı on santimetre, beş ile beşi topladığımız on santimetre artı iki tane de yıldızın toplamı kırk santimetre yapıyormuş. Şimdi şöyle düşüneceğim. onu neyle toplarsam kırk olur? otuzla toplarsam kırk olur. Demek ki iki tane yıldız otuz santimetre eşit. İki tane aynı olacak sayılardan hangilerini toplarsam otuz olur ya da otuzu direkt ikiye bölerseniz de sonucu bulursunuz. Buradan neyi buluyoruz? Yıldızın on beşe eşit olduğunu buluyoruz. Yani bizim dikdörtgenimizin bir şey, uzun kenarı on beş santimetreymiş. Bakın bu sefer de kısa kenar verilmiş, çevre verilmiş, uzun kenar da istenebiliyor. Böyle durumlarda da karşımıza çıkıyor bu uzunluk hesaplamalarında, problemlerinde. Evet, ve kısa hatlarıyla hemen hemen bu şekildeydi. Diğer derste görüşürüz.